Herkese, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Clash of Clans oynuyoruz. İkinci bölüme hoş geldiniz. Köyüme baskın yapılmış. üç yüz bir puandayım. Bir, bir yerinde kazanmışım. Diğerinde dokuz kupa kaybetmişim. Hemen şuradan paraları verelim. Sen de ikinci seviye oldun. Sen varsın. Kaynaktan. Sen sekizde bir daha geliyorsun. Hmm. Seni yapacağım. Senin birini şuradan alıyorum ve seni koyuyorum. Eşitlik olsun. Bir dakika arkadaşlar, videonun sesi tamam. Tamam. Evet. Klanımı bir önceki bölümde tanıtmıştım. Buradan hemen asker. Oradan senden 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 yapalım. Bunlar ola dursun arkadaşlar. Seni direkt şöyle. Evet, gidin isterseniz şunu bir izleyelim. Biraz uzatalım. Balonları oradan atmış, havanı almış. Biraz daha uzatalım arkadaşlar. Hmm. Arkadaşımız güzel bir saldırı yapmış. Direkt buradaki havana saldırmış. Arkadaşlar ben bir şey yapacağım. Şu havanı tam ortaya koyacağım ki almaları zor olsun, zor olsun. Sen de büyü. Bakalım çalımızı direkt alalım. Arkadaşlar içeriden ses gelebilir. Onun için çok özür dilerim. İlk önce bu bitecek. Hop şuradan da sen de ol bir elmas. Ben bunlara elmas diyorum arkadaşlar. Tamam, bir şey olmaz. Sen de seni bekleyelim altı dakika. Bakalım. Hmm. Aslında güzel. Buna geçeceğiz bu bölümde arkadaşlar. Durdururum bazı bölümleri. Ben oraya geçene kadar durdururum. dörde, dörde, dört yüze geçe kadar beklerim. İsterseniz ben videoyu durdurayım. Burada dört yüz olunca görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ilk saldırımı yaptım. Dilerseniz iz-, izleyelim ve yüzde yüz kazandım. Evet, girelim. Buraya saldırdım. Direkt şu büyüyü almak için direkt oraya devlerimi bıraktım. Hızlandıralım.
Buradan da bunları alması için bıraktım. Ve böylelikle her taraftan saldırarak güzel bir galibiyet çıkarttım. Ama yakında goblinleri açınca aslında ben goblinleri iyi bir harcayayım. Onlar parayla ilgili yapıyor. Parayı alıyorlar yani. Öyle ilgili yapıyorlar. Parayla ilgili oldukları için benim için çok iyi olacaklar. Bundan sonra goblin açılıyor zaten. Daha iyi. Ben videoyu durduruyorum. dört yüz üç yüz yirmi olup dört yüz olunca ay görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk savaşımızı kaybettik. Çok yanlış savaştım. Tam dört yüz olurken bir savaş kaybetmek çok kötü. Dilerseniz hemen izleyelim. Burada savaşı bitirdim çünkü kazanamayacaktık. O yüzden çok kötü bir savaş oldu. Arkadaşlar şimdi bunları geliştirmeye verdim çünkü bunların hepsi oldu. Bunların iki de ya da arkadaşlar şöyle yapacağım. Okçu kullanmayacağım. Okçu kullanmayacağım. Benimki bu olsun. Gördüğünüz gibi böyle yirmi yedi dakika koruma var. Klanı çıkıp giriyorlar. Savaşımız, bakayım savaşımız hemen. iki saatimiz var. Trex klandan ayrılmış. Nereye gittiyse Allah yoluna hayırlısı bana ne. Ve en güçlümüz bu. Alperen. Kürşat Alperen. Sağ ol kardeşim. Karşı takım. Arkadaşlar bu maçta dört yüze Arkadaşlar özür diliyorum. Ben askerler olana kadar askerler olana kadar video izliyordum. Ama bir şey olmaz. dört yüze ulaşamadık. Diğer bölümümüzde dört yüze kesinlikle ulaşacağız. Abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Clash of Clans sevenler alta yorum olarak yazsınlar. Bay bay.